Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun değerli öğrencileri ve değerli öğretim elemanları. Okulumuzun geleneksel üçüncü proje sergisine hoş geldiniz. Bu sergimizde iki bin beş yüz öğrencimizin ürettiği, bir yıl boyunca ürettiği projeler ve diğer eserler yer alıyor. Bu sergimizin en önemli, en prestijli projesi üç gün önce gündeme koyduğumuz Görme Engelliler için Titreşimli Baston Projesi. Bu proje Türkiye çapında ses getirdi. Okulumuz açısından, üniversitemiz açısından Körler Federasyonu ve Körler Derneği Genel Başkanları bundan yararlanmak istediklerini belirttiler. Sanıyorum önümüzdeki günlerde bu temsilciler buraya gelip ürettiğimiz projenin hayata geçirilmesi konusunda bizlere katkı sağlayacaklar. Ben e, sergimizin hayırlı olması dileğiyle sözü Vali Yardımcımıza veriyorum.
Öncelikle bugün sizlerle bu projeleri, gençlerin eserlerini görmek ve birlikte olmak arzusunda var. Ancak yoğun program nedeniyle gelemeyen Sayın Valimiz Mehmet Okuroz'un sevgi ve selamlarını iletiyorum. Lütfen kabul buyurun. Hepinize saygıyla selamlarken bu çalışmanın Süleyman Demirel Üniversitesi bünyesinde başarıyla yürütülmesi ve Türk gençlerinin yaratıcılığının ön plana çıkması bizleri mutlu ediyor. Biliyoruz ki dünya ülkeleri bilgiyi yaratan ve bilgiyi üreten, satan daima güçlü olacaktır. Ama dışarıdan bilgiyi satın alan sömürülmeye mahkum olacaktır. Bunun için de siz gençlerin ortaya çıkarmış olduğu bu icatlar, bu projeler Türkiye'nin daha da güçlenmesini ve dünya devletleri içerisinde önemli bir yer elde etmesini sağlayacaktır. Bunun için siz gençlerle hele hele Atatürk'ün size emanet ettiği on dokuz Mayıs'ın yaklaştığı şu günlerde sizleri kutluyor, tebrik ediyor ve başarılar diliyorum. Saygılar.
Rektör Vekilimiz Murat Kuzucu Bey'e sözü veriyorum.
Sevgili gençler ve değerli misafirler, kıymetli misafirler. Süleyman Demirel Üniversiteli olmak ayrı bir duygu. Bu duyguyu her gün daha güçlü olarak hissediyoruz. Özellikle Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun teorik olarak elde edilen bilgilerin gerçekten yaşamda kullanılabilir bilgiye dönüşmesi konusunda muhteşem gayretleri var. Bunu e, rektörlük olarak, üniversite olarak, Isparta halkı olarak ve Türkiye olarak yakından izliyoruz. Öncelikle öğrenci arkadaşlarımıza, gençlerimize bulundukları, eğitim aldıkları yerin doğru bir adres olduğunu tekrar e, hatırlatmak istiyorum. Böylelikle sadece sınıflarda elde edilen bilgiyle sınırlı kalmıyorsunuz. Bu bilgiyi ekonomik, sosyal, kültürel değere de dönüştürmek için e, çaba sarf ediyorsunuz. Bu açıdan e, bu proje sergisi ayrı bir anlam ifade ediyor. Tabii ki e, Sayın Müdürümüzün e, yükü de bundan sonra artacak. Çünkü beklentilerimiz çok yükseldi. Bundan sonra bu e, artan topluma yönelik projelerin e, benzer şekilde önümüzdeki yıllarda, dönemde de devam etmesini e, bekliyoruz. Ben bir konuyu da gençlere hatırlatmak istiyorum. E, ben de bir Süleyman Demirel Üniversitesi mezunuyum. Yüksek lisansımı burada yaptım. Hatta şöyle diyeyim, Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün ilk mezunuyum. Dolayısıyla hani S D Ö'lü olduğunuz zaman e, açılacak kapılar, geleceğiniz makamlar, yerler de bir sınır olmayacağını, e, Süleyman Demirel Üniversitesi'nin Türkiye'de artık bir marka olduğunu tekrar sizlere hatırlatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Arkadaşlar biraz geri çıkalım. Geri çıkalım arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Derler onda. Öyledir onlar. Değil mi Seyfettin Hocam?
Evet. Nasıl? Geçen sene bir önceki yıl ürettiğimiz duvar belgeseli, bu belgeseli üreten öğrenci Kanal D'de bugün Mehmet Ali Birand'ın yerinde çalışıyor. Yani biz üreten bir okuluz. Üretiyoruz. Bu sene de yenilerini üretmeye devam edeceğiz. Burası bu bölüm böyle efendim.
Bunlar da Isparta'nın değerleri Sayın Valim. Böylelikle hani o kültürü, hafızayı oluşturmuş oluyoruz.
Ortaya çıkıyor.
Öyle mi?
Peki tanışmamışsınız. Mutluluğunuz.
Ne yapıyor bunlar? Ne işe yarıyor? O Spider-Man'i niye koydunuz?
Ölçün bakalım.
Saniyede altı.
Saniyede altı.
Saniyede altı.
Çok fazla.
Sayın Valim heyecanlandınız mı?
Çok mu fazla?
Açılış.
Sizin bölüm
Biyomedikal.
Seninkine bakın bakalım nasıl atacak.
Aynı titreşim oğlum.
Hadi bakalım.
Herkesinki aynıdır ya.
Kalpten şey yapmayın. Ona göre.
Evet. Burası biyomedikal teknolojisi bölümü. Murat Hocam, Sayın Belediye Başkanı.
Vallahi elimi aldılar Sayın Başkanım. Yapamıyoruz bir şey.
Nabzımı bırak doktor, kalbime bak diye. Neydi o?
Tek yeter ya. Hafif bir çarpıntı gelecek. Şu an elektrik akımını duyuyorsunuz. Hocam aslında bu tek grup, hani küçük çalışıyor. Evet. Hocam aslında hani felçli hastalarda kullanıyoruz. Siz bunu şuraya değdirirseniz şimdi tek grubu. Şurada ben değdireyim. Hayır. Hocam biraz daha şey olabilir biraz. Hocam böyle hani aslında yaşamına devam eden ama hocam kaslarını kullanmayan hastalar uyarım gönderilmiyor kaslarına. Yani sinir, yani ters cihazı. Sinir çalışmadığı için elektronik
Bu zayıflamakta kullanılan sistem bu mu?
Hocam bu sistem aynı şey. Evet hocam. Ama hocam zayıflamak için kullanılmıyor. Biz bayağı araştırdık da hocam. Sadece kaslardaki ağrıyı alabiliyor. Frekans. Frekanslı.
Artı ikisinden birisi yani.
Tabii hocam.
Yeni bir bölüm. Yani
Elemanlarıyla plazmasını ayırıyor.
Daha yeni.
Bunu kepçe alabilecek misin?
Böyle. Üretmek böyle değil mi? Üreten üniversite, üniversite Isparta diyoruz.
Yani bunu morgdan yine getirdik. Ama <laughs>
Hocam şey.
Mankenimiz yani bu konu mankeni.
Işık veriyor.
Evet. Akıllı sera.
Akıllı sera.
Kapanması.
Otomatik olarak çatıyı açıp kapatıyor. İstenilen sıcaklığı kapatalım.
Kapatalım mı? Açalım
İstenilen açıyor. Sıcaklığı istediğimiz derecede ayarlıyoruz. İçeri şey devreye giriyor.
Sıcaklığı neyle ayarlıyorsun?
Termostat.
Fotosel gibi bir termostat var, öyle mi?
Evet, termostatla istediğimiz sıcaklığı ayarlıyoruz. Rezistans şu an devreye girdi.
Bu ona göre hareket ediyor o sıcaklığı. Çok güzel.
Isındıktan sonra
Şimdi elektrik istiyor değil mi?
Evet.
Elektrik, şu üst panelleri güneş enerjisi paneli yapsanız da kendi elektriğini de kendi temin etse,
Onlar da var.
Olabilir. Şu, şu bölge, şu bölge olabilir.
ısısını.
Akıllı ev ne yapıyor çocuklar? Akıllı ev.
Hocam bu uzaktan kumandayla evinizin her şeyini yapıyorsunuz.
Akıllı hocam kapıyı açıp kapatıyor.
Kapıyı açıyor, kapatıyor.
Açtım kapıyı ha.
Bu tarafta hocam tuşu var.
Açtım.
Şuradan
Işık
Işıkları yakıyor.
ışıklandırmasını açıyor.
aşağı
Aşağı havalandırmayı da böyle dışarı koymuşlar. Havalandırmayı açıp kapatıyor hocam.
Evet.
Uzaktan kumanda, eve uzaktan her şeyi yapabiliyorsunuz.
Evet hocam, şu robotları bir anlatın bakalım.
Hocam bunlar robotlarımız ve bunların yarışmaları oluyor her sene üniversitelerimizde. E, kategorilerimiz var. Serbest, çizgi izleyen ve sumo olmak üzere. Bunlar şu arkamızda pist var. Hemen isterseniz şöyle arkaya dönelim. Arkaya dönelim hocam hemen.
Dönüşte yapalım onu, dönüşte.
Çizgimiz var. Bu çizgiyi en kısa sürede çıkmadan takip ederek e, yarışmayı tabii.
Dönünce burada yapacağız onu. Şimdi bunu üç gün önce basınla paylaştığımızdan sonra Türkiye'deki Körler Federasyonları devreye girdiler. Bizim amacımız şu. Çok ucuz maliyete üretilebilir. Yani seri üretim olsa Türkiye'de sekiz yüz bin görme engelli vatandaşımız varmış. Aldığımız rakamlar bu. Düşünün on on beş liraya şunların çok daha tekemmül etmişi yapılabilir. Sanayicilerin önüne ışık tutuyoruz. Bakın geldik, biz bunu yaptık. Gelsinler, projesini verelim. Seri üretime geçsinler. Bu projeyi yaptık.
Yaklaştığı zaman
Bu hocam, hocam anlatsın.
yaklaştığı
Şu anda muhakkak ve e, yaklaştığım zaman sürekli titreşim yaparken belirtme zaman keskin. İsterseniz şöyle ben size göstereyim. Çünkü her yerde engel olduğu için şu anda engelsiz. Şöyle
Hocam bu tarafa doğru.
mesela bakın şu anda engel yok. Şöyle engele doğru geldim zaman titreşim yapıyor.
Bunda bir animasyon var mı?
Hocam İstediği gibi, istediği Aha, istediği noktayı kontrol edebiliyoruz.
Animasyonlarımız var. Yani yanıp sönmeyi ayarlıyorsunuz. bir ve sıfır gönderir.
Mesela ay yıldız yanıyor sadece vesaire. Yıldız yanıyor, ay yıldız.
Şey yapıyor muyuz? Kiosk çalışıyor muyuz? Dokunmatik.
Şu an çalışmıyoruz ama ben doktorada Notepad'lerde oyun.
Biraz ona yönelmek lazım. Evet. Biraz kiosk üzerine çalışmak lazım.